Anne.
Hala benim kocamsın, hatırlatırım sana.
Ne oldu? Nereden çıktı şimdi o?
Şuradan çıktı. İnsanların önünde Mihri'yle ilgilenmeyi kes.
Başımız sağ olsun kızım. Başımız sağ olsun yavrum. Ah, ah yavrum ah.
Abla, iyi misin? Bir şey mi oldu? Ya Melisa'nın cenazesi de böyleydi. Bir kötü oldum şimdi. Dur ben sana sıcak bir şeyler getireyim içecek. Bekle beni.
Mutlu musun?
Ne diyorsun sen ya? Şimdi hiç yeri değil Allah aşkına.
Bence tam sırası. Sayende bitti çünkü.
Ne diyorsun? Gerçekten bir şey anlamıyorum Gökçe.
Ya siz beni aptal mı sanıyorsunuz? Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi davranacaksınız. Sonra ben sessiz sedasız boşanınca da ilişkinizi açık açık yaşayacaksınız değil mi?
Ferzan'la ben evliyken siz böyle mi yaptınız? Sen beni kendinle karıştırıyorsun galiba. Ben kimsenin yuvasını yıkmadım, yıkmam da. Abla, sizin demin Gökçe ile aranızda bir şey mi oldu? İşte Ferzan'la araları kötüymüş. Benim yüzümden olduğunu düşünüyor. Sayende yuva yıkan kadın da oldum. Bravo. Abla ben nereden bileyim ya böyle olacağını? Sen de çok üstüme geliyorsun ama yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.